Çorbadan. Şimdi arabaşını nasıl yutacağımızı anlatmış bize. Ben size kısmen anlattım. Arabaşı yutmak sevda işidir. Aşığın kalbinin attığı gibi. Arabaşı seven zarif kişidir. Çorbadan dumanın tüttüğü gibi. Arabaşı içen derman bulacak. Çorba tası en az 5 kez dolacak. Hamur dediğin de çok sert olacak. Betonun duvarı tuttuğu gibi. Hamurla aynı an çorba bitecek. Ter basıp kafadan duman tütecek. Çorba acısından içen ötecek. Seherde horozun öttüğü gibi. Arabaşı sevmem ben diyen mi var? Hamuru ağzında çiğneyen mi var? Sadece tavuğu cup yiyen mi var? Defedin gitsinler gittiği gibi. Çorba eti için pusuda kalın. Arada çorbaya hamursuz dalın, koca bir hamuru kaşığa alın, balinanın kumda yattığı gibi. Nabzını biraz düşürüverin. Boyun damarını şişiriverin. Hamuru boğazdan aşırıverin. Pitonun boğayı yuttuğu gibi. Arabaşı sonu kursak taşacak. Gözlerinin önü siyahlaşacak. Vücut hafiften uyku basacak. Güneşin ufuktan battığı gibi. <laughs> Ya kabakçı ya. <laughs> Pitonun diyor. Bak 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 bak. Balinanın kumda, hiç balinayı kumda yatarken gördün mü? Çiğle yatar. Sizin kaleminize sağlık. Kabakçı, sizin kaleminize sağlık.